Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Hayatım boyunca onunla bir ömür geçireceğime inanmıştım. Ama işler tersine döndüğünde tamamen dağıldım. Kendimi toparlayamadım. Hayatımı devam ettirecek gücü bulamadım. Bu olay her şeyin başlangıcıydı. Mahkemede Elif bağırıyordu. Ben bu adamla zorla evlendim. O an kulaklarımda hala onun söylediği o aşk dolu sözler yankılanıyordu. Hangisine inanmalıydım? O güzel sözlere mi yoksa şimdi duyduklarıma mı? Elif'in bu çıkışı mahkeme salonunun düzenini bozmuştu. Babam da öfkesine hakim olamayıp bağırmaya başladı. Ama ne garip ki herkesin suçu bana yıkılıyordu. Babam bana dönüp "Kerem, düşüncesizliğinle bu ailenin dağılmasına sebep oldun" dedi. Ama hangi aileden bahsediyordu? Doğduğum günden beri kendi kararlarımı veremediğim o aile mi? Yoksa sevgiyle kurmak istediğim yeni aile mi? Her zamanki gibi kendimi savunamadım. Erkektim ama babam gibi masaya yumruğunu vuran biri hiç olamadım. Hep sessizdim. Belki de bu yüzden bu kadar kolay çöktüm. Elif hayatımda sevdiğim tek kadındı. Ona tüm kalbimi vermiştim. Onun o sözleri beni yıkmıştı. Belki de ailesinin baskısı altındaydı. Belki de bunu kendimi avutmak için söylüyordum. Yıllar geçti ama hala anlayamıyorum. Her şey nasıl bir anda sıfıra indi? Nasıl toparlanamadım? Bu olay sekiz yıl önceye dayanıyor. Elif hayatıma daha girmemişti. Ailemle sakin bir hayat sürüyordum. Elbette sorunlarımız vardı ama ben hep uyum sağlayan biri olmuştum. Fazla sesimi çıkarmazdım. Babam çarşıda saygı duyulan bir tüccardı. Ama ben müziğe aşıktım. Babamsa her zaman hesap kitap adamıydı. Sanata ilgisi yoktu. Gerçek erkek para kazanır derdi. Bu yüzden müzikten vazgeçip onunla çalışmaya başladım. Üç erkek kardeştik, bir de ablam vardı. Ablamı babam yan dükkandaki esnafın oğluyla evlendirdi. Büyük abim yurt dışına gitti. Diğer kardeşim hem çalışıyor hem okuyordu. Ama ben sadece sanata ilgim olduğu için başka bir alanda eğitim almak istemedim. Bu nedenle sadece ben çarşıda çalıştım. Başta çırağıydım, para falan almazdım, her işe ben koşardım. Zamanla babama güvenimi gösterdim. Sonunda küçük bir dükkanı bana verdi. Hayatımda ilk kez bir işi kendim yürütmeye başlamıştım. O zamanlar tek hedefim bir gün babam gibi büyük bir iş sahibi olmak ve bana emanet edilen bu imkanı en iyi şekilde değerlendirmekti. Babam derdi ki, erkek kendi ayakları üstünde durmalı ve ben de durabildim. Ağabeyim işinde güven kaybettiği için babam onun dükkanını elinden aldı. Ama ben kendimi kanıtlamıştım. Yine de babam hala evde tek söz sahibiydi. Ben ise işimde başarılı olmaya çalışıyordum. Babam kuzenimle evlenmemi çok istiyordu. Bizim ailede akraba evliliği bir gelenek gibiydi.
Annem karşıydı, ben de öyle. Kuzenim iyi bir kızdı, kapalıydı, terbiyeliydi ama ben istemiyordum. Ne akraba evliliği istiyordum ne de o zaman evlenmeye hazırdım. En az dört beş yıl çalışıp maddi olarak güçlü olmak istiyordum. Ben bu evliliği reddedince babam ve amcam çok üzüldü. Amcam birkaç kez benimle konuşmaya çalıştı. Kız da istiyor bu evliliği, hem zaten tanıdığımız biri dedi. Ama kararım kesindi. Sonunda açık açık söyledim. Ben bu evliliği hiçbir zaman istemiyorum. O andan sonra amcam bana çok kırıldı. İnsanlar kızda bir kusur var sanacak dedi. Aramızda soğukluk oluştu. Hatta uzun süre evimize gelmedi. Bu babamla ilk defa aynı fikirde olmadığım konuydu. Ama hala içimde bir ses diyor ki keşke o zaman kendi hayallerimin peşinden gitseydim. Elif'ten önceki hayallerimden bahsediyorum. Babamın da bana karşı tavrı başlarda değişmişti ama ben artık hayatımla ilgili kararları kendim vermek istiyordum. Evlilik benim için ciddi bir konuydu. Sevmeden biriyle hayat kurmak istemiyordum. Ama şimdi geriye dönüp baktığımda keşke o zaman bildiklerimi bilseydim. Belki de o akraba evliliğine razı olurdum. Gençken insan yanlış hayaller kuruyor ama farkına vardığında artık çok geç oluyor. Yaklaşık bir yıl geçti. Ben yirmi iki yirmi üç yaşlarındaydım. Kuzenim de sonunda evlendi. O evlenince üstümden bir yük kalktı sanki. Çünkü hep bir suçluluk duygusu aşılanmıştı bana. Sanki evlenemezse sebebi ben olacaktım. Artık dükkanım vardı. İnsanlar beni tanıyordu. Ve sonunda çocukluktan beri içimde kalan müzik sevgisini takip etmeye karar verdim. Babam müziğe hep karşıydı. Bu yüzden gizlice kursa gitmeye başladım. Kendi kazandığım parayla gittiğim için içim rahattı. Kurs hocam, yaşıtım olan Elif Şen'di. Küçüklüğünden beri müzikle uğraşıyordu. Gerçekten yetenekliydi. Soğukkanlı ve ölçülü biriydi. Her şeyiyle dikkatimi çekmişti. Bir gün ders arasında telefonum çaldı. Konuşmamdan işimi anladı. O günden sonra sohbetimiz başladı. O da anlattı ki babası da eskiden tüccarmış ama birine güvendiği için iflas etmiş. Bu yüzden hep bana güvenme konusunda dikkatli ol derdi. Aramızdaki bağ zamanla kuvvetlendi. Ailelerimizi konuştuk, müziğe olan sevgimizi. Elif de geçmişinden bahsetti. on yedi yaşında biriyle nişan aşamasına gelmiş ama adam sözünden dönmüş. O olaydan sonra güven problemi yaşamış. Ben de ona içimi döktüm. Onun geçmişi beni rahatsız etmedi. İlk defa bir kıza bu kadar bağlandım. Gün geçtikçe aramızdaki bağ, öğrenci-öğretmen ilişkisinin çok ötesine geçti. Haftanın çoğu gününü birlikte geçirmeye başladık.
Ve ben fark etmeden ona bağlandım. Elif'in bana gösterdiği ilgi bana kendimi değerli hissettiriyordu. Artık başka biriydim ve sonunda babama gidip aşık oldum dedim. Tepkisini tahmin edebiliyordum. Elif'in bir fotoğrafını gösterdim. Örtülü ve düzgün bir görünümü vardı. Babam dış görünüşünü beğendi ama bu kız sana uygun değil dedi. Yine de ben ısrarcı oldum. Sonunda ailece Elif'in evine gittik. Ama Elif'in ailesi anlattığı gibi çıkmadı. Babası biraz dengesizdi. Annesi ise çok ilgisizdi. Babam bu evliliğe karşı çıktı ama ben Elif'i ailesiyle bir tutmadım. Zeki ve dikkatli bir kız diyordu babam. Ama ben ona güveniyordum. Evliliğe kararlıydım. Hatta evlenmeden önce bir ev almıştım ve Elif benden evin üçte birini üzerine yapmamı istedi. Ona tamamen güvendiğim için babama söylemeden kabul ettim. Bu evi kendi paramla aldım diyordum. Bu yüzden bir sorun görmüyordum. Evlendikten sonra Elif her şeyimi bilmek istiyordu. Ne kadar kazandığımı, ne harcadığımı. Giyimine, görünümüne daha fazla özen göstermeye başlamıştı. Babam ise sürekli beni uyarıyordu. Aa, mallarına sahip çık. Ama ben evlilikte ortaklık olmalı diyordum. Oysa farkında olmadan yanlış birine her şeyimi veriyordum. Ailem de bu evliliğe sıcak bakmamıştı. Kuzenin daha uygundu, eğitimliydi diyorlardı. Elif'in ise sadece müzik eğitimi vardı. Amcam bile bu kız bizim aileye uygun değil diyordu. Ben ise o zaman tüm bu sözleri kıskançlık sanıyordum. Elif'e çok güveniyordum. İki yıl boyunca onunla mutlu olduğumu düşünüyordum. Her şey yolundaydı. Ta ki Elif hamile kalana kadar. O dokuz ay boyunca Elif oğlumuzu karnında taşırken ben ona her zamankinden daha çok değer veriyordum. Sonunda oğlumuz doğdu. O gün hayat benim için bambaşka bir renge büründü. Elif'le aramızdaki bağ daha da güçlendi sanıyordum. Oğlumuz büyümeye başladı. Neredeyse bir buçuk yıl geçmişti. Hatta ikinci çocuk fikri bile aklımızdan geçiyordu. Ama o dönemle birlikte Elif'in davranışları da değişmeye başladı. Küçük bir harcamada bile hemen tepki veriyor, beni oğlumla tehdit ediyordu. Ben de babam gibi otoriter biri olmak istemediğim için susuyordum. Ama artık anlıyorum ki hayatta denge şart. Her durumda sessiz kalmak çözüm değil. Sessizliğim Elif'in her şeyi kontrol etmesine yol açtı. Babam bana artık ipleri eline alman lazım dedi. Kadının yeri ayrı, erkeğin yeri ayrı. Ama ben hiçbir zaman dediğimde direten biri olamadım. Sadece Elif için ısrarcı olmuştum. Diğer her konuda başkaları karar verirdi. Ben kabullenirdim. Elif zamanla tamamen değişti. Ne oğlumuza ilgi gösteriyor ne de benimle eskisi gibi iletişim kuruyordu. Ben ilişkimizi toparlamaya çalıştıkça o benden uzaklaşıyordu.
Bu soğukluk hep onun tarafından geliyordu. İçimde hala ona karşı sevgi vardı ama o artık başka biriydi sanki. Sonra para meseleleri daha çok gündeme geldi. Elif açıkça evlenme amacının maddi olduğunu söylemeye başladı. Bir gece kavga sırasında babam beni seninle evlenmeye zorladı. Çünkü artık masraflarımı karşılayamıyordu dedi. O an sanki içime bir hançer saplandı. Beş yıl olmuştu evleneli ve meğer hepsi bir yalandan ibaretmiş. Ben hala belki geçici bir öfkedir diyordum. Belki çocuğumuz için toparlarız. Ama olaylar benim düşündüğüm gibi ilerlemedi. Bir gün dükkandayken babam aradı. Elif'in bizim evin önünde olay çıkardığını, tüm mahallenin diline düştüğümüzü söyledi. İnanamadım. O gece Elif'le büyük bir kavga ettik. Oğlumuz çok korkmuştu. Oysa ben hiç Elif'e kötü davranmamıştım. Yine de kavga ettiğimiz için kendimi suçladım. O kavgadan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Elif daha da agresifleşti. Babamla da tartıştı ve sonunda boşanma davası açtı. Mehirini istedi. Miktar az değildi ama asıl canımı yakan para değil, yıkılan hayallerimdi. Ben Elif'le bir ömür güzel şeyler yaşayacağımıza inanmıştım. Elif o kadar gözü dönmüştü ki oğlumuzu bile geride bırakıp gitti. Onu asla incitmemiştim. Ama bir anda bambaşka birine dönüşmüştü. Mahkemede babamla tartışırken ben her şeyin en başına döndüm ve düşündüm. Belki Elif bana sadece kazanç olarak bakmıştı. Çünkü ilgisini tam da iş hayatım rayına oturunca göstermeye başlamıştı. Ne kadar acı ee, sen birini yürekten seversin ama o sadece menfaat için yanında olur. Ailem Elif'le defalarca konuştu ama o kararlıydı. Sonunda kısa sürede mehirini ödedim. Üzerine yaptığım evin hisselerini de geri aldım. Elif arkasına bile bakmadan gitti. Oğlunu bile yanında götürmedi. Bence bir insanın yaşayabileceği en büyük yıkım, evlendiği kişinin aslında tamamen farklı biri çıkmasıdır. Hayal ettiğin o aşk dolu hayat yerini hayal kırıklığına bırakır. Elif'ten sonra sadece oğlum Emir için yaşadım. Boşandıktan sonra toparlanmakta zorlandım. Emir daha çok annemin yanındaydı, ben kendi yalnızlığımla uğraşıyordum. Sabahları dükkana gidip kendimi işe veriyordum. O süreçte bazı kötü alışkanlıklar bile edindim. Sadece biraz huzur bulabilmek için.
Yaklaşık bir yıl boyunca kendimi mahvettim. Ama sonunda fark ettim ki Emir için güçlü kalmalıyım. Artık bir yıldır eski düzenime döndüm. Anladım ki her duyguyu aşk sanmamak gerek. Her ilgi gerçek değil. Aşka kapılmadan önce aklı kullanmak gerekiyor. Şimdi hala evlenmedim ve yeniden evlenmeyi düşünmüyorum. Emir artık yanımda. Ona en iyi şekilde baba olmaya çalışıyorum. İşime odaklandım. Ailemle de aramı düzeltmeye başladım. Elif'i iki yıldır görmedim. Sanki hiç hayatımda olmamış gibi. O olay bana şunu öğretti. Özellikle evlilik gibi önemli bir konuda insan duygularıyla değil, aklıyla hareket etmeli. Tıpkı benim yapamadığım gibi.